Riohacha'ya gittik. Kolombiya'nın bir bölgesi. Neye gittik? Çanta, el çantası almaya gittik. Burada el örmesi çantalar burada üretiliyormuş. Arkadaşın iki tane kızı var. Onlara onlar mı sipariş vermiş herhalde. Ee, normal e, Kolombiya'nın gittiğimiz bölgelerinde baktı hep çanta. Fakat fiyatlarını beğenmedi. Daha ucuz alırız diye bu Riohacha'ya gidelim dedi. Tabii o hep bir yere gidileceği zaman kandırıyor beni. Benim sevdiğim şeyleri öne sürüyor. Ben e, tişört, renkli tişört ve gömlek seviyorum. Ondan sonra dedi orada dedi işte merkezi bunun şöyle örüyorlar, böyle örüyorlar dedi. Her zaman yüzüne vurduğum halde yalan söylüyorsun diye. Neyse gittik. Bir bölge var. Çarşı gibi. Küçük küçük dükkanlar. İmalat yeri de var, satış yeri de var. Hemen gözünün önünde imal ediyorlar. E, epey zamanımızı aldı orada dolaşmak. Kızlar orada oturmuşlar yan yana. Habire kendi başlarına örüyorlar. Tabii ondan bir para kazanıyorlar. İş yani. Görüntülemek istedim. Yani nasıl yaptıklarını. Yüzlerini saklıyorlar. Yani utangaç e, davranıyorlar. Tabii e, şey bulamadım. Tişört ve gömlek bulamadım istediğim şekilde. Arkadaş aldı. iki tane çanta aldı. Epey bir uğraştı pazarlık konusunda. Aldı iki tane. Benim için gitmeye değer bir şey vardı. Ee, ilk defa hayatımda çok güzel balık çorbası içtim. Bir otelin restorantında hava sıcaktı orada. Güzeldi de serviste her şey mükemmeldi. İlk defa bu kadar lezzetli, dolu dolu böyle bir balık çorbası içtim. Ondan sonra bir daha da öyle bir balık çorbası içmedim.
E, şeyler çantaların e, yere diziyorlar böyle. Biraz sonra fotoğrafları gelir. E, küçük bir yer Rio, Riohacha. Belirli bir yeri var. E, geniş bir e, kaldırım e, taşı bölgesi. Oralara sergi açıyorlar. Yan yana esnaf. Ben çanta almadım ama daha orijinal şeyler buldum. Onlar, onları aldım hediye olarak kendime. Duvarı süslüyorlar. Sonra şimdi burada e, yöre insanı aynı tip kıyafet giyiyorlar. Beyaz böyle. Birçok insan sanki böyle aynı takımmış gibi. Ondan sonra yöresel kıyafet tabii. Bunu ben bir videoda izlemiştim. Bir, bir veya birden fazla Amazon insanların giydiği kıyafet mi? Öyle bir şey. Ee, giyebilirler tabii. Ya başka kumaş yok ya da aynı e, şeye sahip insanlar. E, ne diyeyim? Etnik gruba mı diyeyim artık ne diyeyim? Yanlış da bir şey söylemeyeyim. E, giyebilirler tabii. Fakat e, fotoğraf çekilmekten rahatsız oluyorlar. Mesela turistler. Ben de mesela çekmek isterim yörel e, kıyafetteki bir insanı. Gayet de güzel oluyor. Çok çektim yani. Birçok yerde çektim. Poz da veriyorlar. Gayet güzel kıyafet, ilginç bir kıyafeti var. Ondan sonra poz veriyorlar. Bunlar kaçıyor. Hani sinirleniyor böyle fotoğraf çekildiği zaman. Halbuki insanlar onu çekmiyor. Üstlerindeki kıyafeti çekiyor. Derviş kıyafetine benziyor. Dervişlerin kıyafeti var ya, o onu andırıyor ama renk olarak kirli beyaz. Ondan sonra e, gidiş geliş tabii bir günümüzü öldürdük. Benim işte aklımda kalan oraya gidişimde e, işte balık çorbasıydı. Lezzetli değdi yani oraya gittiğime. Benim için zaten yeni bir yer göreyim. Yeterli benim. Benim için hani mutlu olmam için yeterli. Ondan sonra gittik, gördük. Şimdi bir fikir sahibiyim mesela Riohacha hakkında. Ee, bir daha gider miyim? Gitmem yani. O kadar eğlenceli bir yer değil. Ee, ondan sonra gördük zaten göreceğimizi. Bir çorba içmeye de oraya gidilmez. Bir balık çorbası içmek için de ta Riohacha'ya gidilmez.
Hani e, bir Cartagena'da, bir Santa Marta'da kalmayı tercih ederim. Çünkü oraları evleriyle de, rengarenk evleriyle de e, daha insanı mutlu ediyor. Burada da bir heykel vardı. Hatırlı, heykeli hatırlıyorum da. Bunlar da çantalar herhalde. Bak rengarenk. Rengarenk çantalar ya. İnsan böyle pozitif enerji veriyor. Çeşit çeşit, çeşit çeşit, çeşit çeşit. Ondan sonra kapaksız. Orada kadınlar erkekler de kullanıyor. Yani bir şeyi taşırken bunlar kolaylarına gidiyor. Çok erkekte gördüm yani. Boynuna asıyor öyle. Hep bunu bunları kullanıyorlar yani. Çok insanda gördüm. Kadını erkeği bu çantadan kullanıyor. Herhalde daha pratik. Kullanımı pratik. Ama kapağı olmadığı için yani içinden bir şey düşürmek kolay olur da demek ki değerli bir şeyleri yok yani öyle düşürünce e, üzülecek bir şeyleri yok herhalde. Onun için hep bu çantaları kullanıyorlar. Öyle Riohacha'dan fazla anlatılacak bir şey yoktu. Bu şapkada meşhur Kolombiya'nın şapkası.